Merhaba sevgili öğrenciler. 4. sınıf matematik dersi kesirlerde toplama çıkarma işlemi ile ilgili problemleri birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. İlk soruyla hemen devam ediyoruz. Bir sınıftaki öğrencilerin 8'de 2'si basketbol takımında, 8'de 3'ü futbol takımında oynamaktadır. Geriye kalan öğrenciler ise voleybol takımındadır. Voleybol takımındaki öğrenciler sınıfın kaçta kaçıdır? Sonundaki ifadeye dikkat et lütfen. Kaçta kaçıdır diyorsa senin ortaya bir kesir cevabı vermen gerekiyor. Şöyle ki 8'de 2'si basketbol takımında oynuyor. 8'de 3'ü futbol takımında oynuyormuş. Acaba basketbol ve futbol takımında oynayanların toplamı ne olur? 8'de 5 olmaz mı? Geriye kalanları istiyor bizden. Şimdi burada öğrencimiz çıkartılacak sayı arıyor. Sevgili öğrencim bakın burada bir bütünden 8'de 5'i yani basketbol ve futbolu çıkartırsak geriye voleybol takımında oynayanları bulabiliriz. Çıkartabiliriz bunu. Bütünü nasıl bulacağız? Paydadan bulmamız gerekiyor. Paydamız burada 8. Bütünümüzü 8'de 8 olarak alırsak 8'de 8'den 8'de 5'i hemen çıkartıp geriye kalan voleybol oynayanlar 8'de 3 olarak bulabiliriz. Bir diğer sorumuzla devam edelim. Bir top kumaşın 12'de 3'ü ile etek, 12'de 5'i ile pantolon, geriye kalanı ile ceket dikilmiştir. Ceket kullanılan kumaş tüm kumaşın kaçta kaçıdır diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler bunu ben size bir model üzerinde göstermek istiyorum. Belki biraz daha anlaşılır olur. Şimdi biz bunu ortadan ikiye bölmeye çalışalım şu şekilde. Sonra çıkan parçaları da tabii kareli defterim olsaydı daha eşit parçaları da oluşturabilirdim. Tahmini olduğu gibi sanki. 4 parçaya ayırdık. Bu çıkan parçayı da yataylamasına 3 parçaya ayırırsam herhalde 12 parça oldu. Bak şimdi. Bunu sana model üzerinde göstermeye çalışayım. 12'de 3'ü 1, 2, 3, 12'ye böldüm. 3 parçası ile etek dikiyoruz. 12'de 5 ile pantolon. 1. 2. 3. 4. ve 5. Bunlarla da pantolon dikilmiş. Geriye kalan yerler nedir? Beyaz olan yerler. Beyaz olan yerler ceket için kullanılan kumaştır. O da tüm kumaşın kaçta kaç oluyor? 12'de tabii ki beyaz olan yerler 4'e oluyor. Peki bunu işlemle yapmamızı istiyor bize. 3 bölü 12'si artı 5 bölü 12 bu pantolon ve etek dikilen kumaş. 5 3 daha 8 paydada bulunan 12 aynen yazdık. Bütünümüz burada paydada 12 olduğu için 12'de 12 olur. Biz 12'de 12'den 8 bölü 12'yi çıkartarak ceket için kullanılan kumaşın tüm kumaşın kaçta kaç olduğunu bulabilirim. 12'den 8 çıkarsa 4 kalır. Paydada bulunan 12'yi de aynen yerine yazdım.
Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla birebir gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. Lise grubu 9, 10, 11, 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. Bir diğer sorum, bir terzi 5 tam 9'da 3 metre kumaşın 9'da 2 tam 9'da 1 metresini kullanırsa geriye kaç metre kumaşı kalır? Bu şunun gibi. Hani 10 metre kumaşım var, 8'ini kullandım, geriye kaç kaldı? Kaç kaldı? 2. Nasıl yaptın? Çıkarma işlemini. Bu da aynı mantıkta aslında. Toplam kumaşımız 5 tam 3 bölü 9. Biz bunun 2 tam 1 bölü 9'unu kullanırsak çıkartarak geriye kaç metre kumaşı kaldığını bulabiliriz. Tabii kaç metre derken artık hani bir tam sayılı kesir, bir normal bir kesir olarak sonuca ulaşman gerekiyor. Çocuklar, öncelikle tam sayıların farkını alıyorum. 5 tamdan 2 tamı çıkardım ve 3 tamı buldum. Paydada bulunan 9'u aynen yerine yazdım. Payların farkı 3'ten de 1 çıkartırsam 2. Geriye kumaşın 3 tam 9'da 2'si kalır. Ya da 3 tam 9'da 2 metre kumaşta kalır diyebilirim. Bir diğer sorumuz, bahçemizin 15'te 4'üne elma, 15'te 5'ine portakal ağacı diktik. Bahçemizde ağaç dikilmeyen kısım ne kadardır? Geri kalan kısmı istiyor bizden sevgili öğrencilerim. Bakın 15'te 4'ünü elma ekiyoruz. Dikiyoruz. 15'te 5'ine de portakal ağacı dikiyoruz. Elma ve portakalların toplamı hesaplamam gerekiyor. Payda da bulunan 15'i aynen yerine yazdım. 5 4 daha da 9 eder. 15'te 9'unu elma ve portakal ağacı diktik. Bahçemizde ağaç dikilmeyen alan. Geri kalan kısmı istiyor. Paydada ne var? 15 var. O zaman bütünümüzü burada 15'te 15 tuttuk ve buradan da 15'te 9'u çıkartarak ağaç dikilmeyen kısmı hesaplayabilirim. 15'ten 9 çıkarsa 6 kalır. Paydada bulunan 15'i de aynen yerine yazdım. Bir diğer sorumuz, Elif'in okuduğu kitap kaç sayfadır diyor. Bakalım. Kitabımın önce 8'de 2'sini sonra 8'de 1'ini okudum. Geriye okuyacağım 60 sayfa kaldı. Acaba Elif'in okuduğu kitap kaç sayfadır? Tehlikeli bir soru, zor bir soru. Hele orayı kaçırırsan gerçekten zor bir soru. İyi dinlemenizi tavsiye ederim. Çocuklar 8'de 2'sini önce okuyor. Sonra 8'de 1'ini okuyor. Ben öncelikle okuduklarının toplamını bulmam gerekiyor. 2 1 daha 3 eder. Payda da bulunan 8'i de aynen yerine yazdım. Daha sonra buradaki 60'ı işte 3'e bölüyor, 8'le çarpıyor, 8'le bölüyor, 3'le çarpıyor. Hayır evladım. Sen burada okunan kısmı buldun. Değil mi? Okunan kısım diyelim öncelikle buna. Burası çok önemli. Dikkat et. Bana sayı olarak geriye kalan sayıyı vermiş. Peki okunan kısım 8'de 3 ise ben önce işlemde çıkarma işlemiyle geriye kalan kısmı hesaplamam gerekiyor. 8'de 8 bütünümüz, payda da 8 olduğu için 8'de 3 okunan kısmı çıkartırsam geriye 8'de 5 kalır. Bu da okunacak kısımdır sevgili öğrenciler. Yazalım. Uzun uzadı yazalım. Okunacak kısım.
Yani geriye kalan kısım da diyebiliriz. İşte bu geriye kalan kısım 8'de 5'i 60 sayfaymış sevgili öğrenciler. 8'de 5'i 60 olan sayının tamamını istiyor bizden. Bu durumda 60'ı 5'e bölüp 8'le çarpmam gerekiyor. 6'da 5 bir kere var. 1 kere 5 5 çıkarttım 1 0 aşağıda. 10'da 5 2 kere var. 2 kere 5 10 eder. Çıkarttım ve 0'ı buldum. Şu anda ben 8'de 1'ini buldum. 12. Daha sonra 12 ile paydada bulunan 8'i çarparak da kitabın tamamını hesaplayabilirim. 8 kere 2 16, elde var 1, 8 kere 1 8, 1 de elde 9. Geriye 96 sayfa kitap, yani tamamını bu şekilde bulabiliriz. Bir diğer sorumuz, bir çiftlikteki tavukların 10'da 6'sı 24 tanedir. Bu çiftlikte kaç tane tavuk vardır? Çocuklar 10'da 6'sı 24 olan sayının tamamı kaçtır? Yine burada da bir şekille göstermek istiyorum. Bir bütünüm kareli defterim olsaydı daha iyi bölebilirdim sevgili öğrencilerim. 5 parçaya bölmeye çalıştım. Bir de bunu da ortadan 2'ye bölersem herhalde 10 tane parça olur değil mi? 10'da 6'sı 10'a böldüm 6 parçası. 1. 2. 3. 4. 5. ve 6. İşte o 6 parçası 24'müş. Peki 10'da 6'sı 24 ise önemli olan bir parçasını bulmak. 24'ü tabii 6'ya bölmem gerekiyor. 24'te 6 4 kere var. Her bir parçasını buldum. 4, burası da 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 4. O beyaz olanlar da 4. Onlar da geriye kalanlar. Çünkü bu tavukların 10'da 6'sı 24. Bir parçası 4 ise burada 10 tane parça var. O zaman 4 ile 10'u çarparak bu çiftlikteki toplam tavuk sayısını 40 bulabilirim. Bir diğer sorumuzda devam edelim. 6'da 4'ü 36 kilogram olan bir çuval patatesin 17 kilogramı satılmıştır. Geriye kalan patates kaç kilogramdır diyor bize. Hemen yapalım sevgili öğrenciler. 6'da 4'ü 36 ise bak bu bir parça. Şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim sana. 4 bölü 6, çünkü çocuklar mesela bir tane konu vardı. Diyor ki işte bir çokluğun belirtilen kesir kadarını bulma. O da problemler olarak geçiyor. Hocam paydaya bölüyorduk, payla çarpıyorduk. Adam burada şaşırıyor. Ya 36'yı neye bölecektim acaba? 4'e mi 6'ya mı? Tesadüf 4'e de bölünebilen bir sayı, 6'ya da bölünebilen bir sayı. Şimdi bak 6'da 4'ün bir basit kesir olduğunu lütfen unutma. Tamam mı? Bunu paya bölüp paydayla çarpman gerekiyor. Diyelim ki sen bunu yanlış yaptın. Yani 36'yı 4'e böleceğine diyelim ki sen bunu 36'yı yani 6'ya böldün. Tamam, 36'yı 6'ya böldüm. Amacımız ne? Tamamını bulmak. 36'yı 6'ya böldün 6. 6 ile de 4'ü çarpacağım. 1 ile böleceğim, 1 ile çarpacağım. Kaç oldu? 24. Şimdi bunun parçası 36 iken tamamı 24 olması sana mantıklı geliyor mu? Kesinlikle değil.
Kesinlikle değil. O zaman bizim burada paya bölüp paydayla çarpmamız gerekiyor tamamını bulmak için. 36'yı 4'e böldüm. 9 kere var. 9'da da 6'yı çarptım ve 54'ü buldum. Tamamını buldum. 6'da 4'ü 36 kilogram olan bir çuval patatesin tamamı 54 kilogrammış çocuklar. 17 kilogram satılmış diyor. 54'ten 17 çıkartarak geriye kalan patatesi bulabilirim. 4'ten 7 çıkmaz. 1 onluk aldım. Burası 4, burası 14 oldu. 14'ten 7 çıkarsa 7 kalır. 4'ten 1 çıkarsa 3 kalır. 37 kilogram geriye kalan patates olur. Ve bir diğer sorumuz, Selin 160 lirasının 8'de 1'i ile kitap aldı. Geriye kalan parasının 40 lirasını kumbarasına attı. Selin'in kaç lira parası kalmıştır? Çocuklar, bir problemde geriye ya da kalan gibi bir ifade varsa bir yerde bir çıkartma işlemi yapman gerekiyor. Şimdi 160 liranın 8'de 1'ini kitap almış. Öncelikle 8'e bölüp kitap parasını bir hesaplayalım. 16'da 8 2 kere var. 2 tane 8 16 eder. Çıkarttım 0. Kalan 0 da buraya ekledim. 8'de 1'ini buldum. Yanına da yazayım kitap parası. Şöyle kitap parasını yazdık. Geriye kalan parasının. Şimdi biz kitaba verdiği parayı bulduk. Geriye kalan parayı bulmadık. Kimse sana hadi bakayım orada çıkartma işlemi yap demez. Selin'in 160 lirası vardı. 20 lirasıyla kitap aldığı zaman sen o paranın eksildiğini ve geriye kalan paranın 140 lira olduğunu işlem yaparak bulman gerekiyor. Geriye kalan paramız 140 lira. Bunun da 40 lirasını kumbarasına atmış. Tamam. 140 lira paramız vardı. 40 lirasını kumbarasına attı ve Selin'in geriye 100 lira parası kalır. Bir diğer sorumuz, bir markette bulunan bisküvilerin 12'de 3'ü birinci gün, 12'de 4'ü ikinci gün satılmıştır. Markette 200 paket bisküvi kaldığına göre satılmadan önce markette kaç paket bisküvi vardır? Şimdi birinci ve ikinci gün toplamda kaç, ne kadar ya da kaçta kaçı satılmış onu hesaplamam gerekiyor. 12'de 3'ü birinci gün, işte 12'de 4'ü ikinci gün. Bunların toplamı 4, 3 daha 7. Ve payda da bulunan 12'yi de yazdım. Bak dikkat et. Bak lütfen dikkat et. Burası satılan. Adam diyor ki 12'de 7'si 200 ise sonra başlıyor 200'ü 7'ye bölmeye. Ya da işte 12 ile çarpıyor. Ya da 212'ye bölüyor, 7 ile çarpıyor. Ya evladım, burada bir işlem daha yapılacak. Sen şu an satılanları buldun. Oysa sana burada 200 paket geriye kalanları vermiş. Artı sana bir yöntem daha söyleyeyim burada. Geldim burada 200'ü 7'ye böldün. O bölme işlemini yaptığında bir kalan olur. Ya da 200'ü 12'ye böldüğünde de bir kalan olur. Bölme problemlerinde, bölme işlemi yap, kesir problemlerinde bölme işlemi yaptığında kalan varsa sen yanlış yoldasındır. Sen o yolu hemen terk edeceksin. Başka bir şey düşünmeyeceksin sevgili öğrencim. 12'de 7'si satılırsa payda da 12 var. Ben onun bütününe 12'de 12 diyorum ve bunun 12'de 7'si satılmışsa geriye 5 bölü 12'si kalır. İşte benim bunu 200'e eşitlemem gerekiyor. 12'de 5'i 200 olan sayının tamamı kaçtır? Bu durumda önce 12'de 1'ini bulacağım. 200'ü 5'e bölüp 12 ile çarpmam gerekiyor.
20'de 5 4 kere var. 4 kere 5 20. Çıkarttım 0. Kalan 0 da burada 40 oldu. Daha sonra 40 ile de 12'yi çarpacağım. 0'ı lütfen görme. 12 2 kere 4 8. 1 kere 4 4. Görmediğin 0'ı da eklersen 480 paket satılmadan önce bu markette bisküvi olduğunu bulabilirsin. Güzel bir soruyla devam edelim sevgili öğrenciler. Dikkat edin, kalıp bir sorudur. Öğrencilerin zorlandığı bir sorudur bu. Aklımdan tuttuğum sayının 9'da 4'ü ile 9'da 2'nin farkı 140'tır. Buna göre sayının 5'te 1'i kaçtır diyor bize. Şimdi 9'da 4'ü ve 9'da 2'si eğer toplamı deseydi 9'da 4 ile 9'da 2'yi toplardım ama farkı diyor. Bizim burada ne yapmamız lazım? Çıkarma yapmamız gerekiyor. 4'ten 2 çıktı 2 ve paydada bulunan 9'u da yazdım. 9'da 4'ü ile 9'da 2'sinin farkı 140'mış. Ben buldum farkını. 9'da 2 olur. O da 140'mış. Ben bunu 140'a eşitlemem gerekiyor. 9'da 2'si 140 olan sayının tamamı kaçtır? 140'ı 2'ye bölüp 9'la çarpmam gerekiyor. 14'te 2 7 kere var. 7 kere 2 14 eder. Çıkarttım 0. Kalan 0'ı da buraya ekledim. Ve 9'la çarparak sayımızı bulduk. 9 kere 7 63, 0 ile birlikte 630 eder. Şimdi buna göre sayıyı buldum 630. 5'te 1'ini istiyor. 630'un 5'te 1'ini 630'u 5'e bölerek hesaplayabilirim. Bir kere var, 1 kere 5 5 çıkarttım 1. 13'te 5 2 kere var. 2 kere 5 10 çıkarttım 3. 30'da 5 6 kere var. 6 kere 5 30 çıkartır ve 0'ı bulabilirim. Demek ki bu sayı 126 olur. Bir diğer sorumuz 48 kişilik otobüste bulunan yolcuların 6'da 2'si kadın, 6'da 1'i çocuk, geriye kalanlar ise erkektir. Bu otobüste kaç erkek yolcu vardır diyor bize. Şimdi çocuklar 48 kişilik otobüste bulunan yolcuların 6'da 2'si 6'ya bölüp 2 ile çarparak kadınları buluyorum. 48'de 6 8 kere var. İşlemi fazla uzatmadım. Paydaya böldüm, payla çarptım. 8 kere 2 de 16. Hemen de buraya bir kadın yazalım. 48'in 6'da 1'i çocukmuş. 48'i 6'ya böldüm. 8 kere var tabii ki. İşlemi uzatmıyorum. Bunlar da çocuk sayısıymış sevgili öğrencilerim. 16 kadın var. 8 tane de çocuk var. Bunların toplamı 24 eder. Bu otobüs 48 kişilikmiş. 24 tanesi kadınlar ve çocuklar, geri kalanlar erkekse çıkartarak 24'ü bulabilirim. Bir yöntem daha göstereceğim. Madem ben kesirlerde toplama ve çıkarmayı öğrendim, bunu kullanmam gerekiyor değil mi? 6'da 2'si kadınmış. Artı 6'da 1'i çocukmuş sevgili öğrenciler. Ne eder? 6'da 3 eder. Bütünümüzün tamamı 6'da 6 ise 6'da 6'dan kadın ve çocukların toplamı olan 6'da 3'ü çıkartırsam geriye 6'da 3 kalır.
Yani geri kalanların ben şu anda erkekleri buldum ya, kesir cinsinden buldum. 6'da 3'ün bir yarım olduğunu da unutmayalım değil mi? Mesela bir pastayı 6'ya bölersen 3'ünü yersen o pastanın yarısını yemiş olmuyor musun? Evet. O zaman 48 kişilik otobüsün yarısı erkekmiş. 48'i burada 2'ye direkt bölüp 2 kere var. 2 kere 2 4 çıkarttım 0 8'de 2. 4 kere var. 4 kere 2 8 çıkarttım 0. İkinci yolla da bunu yapabilirim. Ya da 48'i 6'ya bölerim. 8 8 ile 3'ü çarparım. 24. Bu şekilde de erkekleri bulabilirim. Doğru cevap D seçeneği. Cevizlerimin 7'de 3'ünü Seda'ya, 7'de 2'sini kardeşine verdim. Ela'nın 18 cevizi kaldığına göre cevizleri dağıtmadan önce kaç cevizi vardır diyor bize. Bakalım hemen. 7'de 3'ünü Seda'ya, 7'de 2'sini kardeşine. Bunların toplamı 7'de 5 eder. Değil mi? Ela'nın 18 cevizi kaldığına göre şimdi 7'de 2 ve 7'de 3 toplam 7'de 5 bunları dağıtmış. Peki biz kalanı biliyor muyuz? Yani kalan cevizlerin kaçta kaçıdır onu biliyor muyuz? Hayır. 7'de 7'den payda da 7 olduğu için bütünü 7'de 7 aldım. Buradan 7'de 5'i çıkartırsak geriye 7'de 2'si kalır. İşte bu 7'de 2'si 18 cevizmiş çocuklar. Tamamını istiyor bizden. 18'i 2'ye bölerim 9. 9'da da 7'yi çarpıp 63 tane dağıtmadan önce cevizi olduğunu hesaplayabilirim. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Herkese başarılar diliyorum.